Annesini bıçakla öldürdü, cesedini çuval içinde oturdukları evin balkonuna bıraktı. Korkunç olay İzmir'in Buca ilçesinde yaşandı. Yıldız Mahallesi'ndeki üç katlı binanın giriş katında oturan Kazakistan uyruklu E A ile annesi Gülistan Ayidorova arasında tartışma yaşandı. Kavgaya dönüşen olayda şüpheli annesini bıçakla öldürüp cesedini çuvala koyarak balkona bıraktı. Bir süre sonra misafirliğe gelen dini nikahlı eşi Ahmet D ve arkadaşları evin bir odasından gelen kötü kokuyu fark etti. Balkonda bulunan çuvalı açtığında kadının cansız bedeniyle karşılaştı. Eve giden sağlık ekibi kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri katil zanlısı üç çocuk annesi kadını gözaltına alarak emniyete götürdü.